Kürtçe bilmiyorsunuz değil mi siz Sırrı Bey?
Hindik zanim.
<laughs> Çocukken yani sonradan mı öğrendiniz yoksa?
Aslında çocukken öğrendiğimle idare ettim. Tabii ki yıllarca Kürtlerle bir arada olunca kelime dağarcığı gelişti. Günlük olarak kendimi idame ettirebilecek düzeyde bir Kürtçem var. Yeterli mi değil. Ama hep gözümde kalan bir şey yani tam bütün künhüne vakıf olmayı istediğim bir dil. Ama çok günlük dille sınırlı bir Kürtçem var. Hiçbir mitingimi Kürtçe selamlamadan ve Kürtçe vedalaşmadan bitirmedim ama. Yek, du, sê, çar.
Hûn bi xêr hatin ser sera ser çawa re hatin.
Bazen insan dili öğrendiğinin farkına aradan bir zaman geçince vakıf oluyor. Bazen bakıyorum işte 15-20 dakika yol üstü biriyle karşılaşıyoruz, sohbet ediyoruz. Ha iyi lan Kürtçem falan diyorum.